Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Fazla uzatmadan direkt elmas harcamaya geçelim. Bugün 9200 elmasımız var. Hemen şans otomatına geliyoruz ve aranan suçlu çetesi, yani bildiğimiz kanunsuzlar gelmiş arkadaşlar oyuna. Bunları çıkartmaya çalışacağız. Şöyle direkt çıkma ihtimali de var ya da jeton veriyor. Bakalım kaç jetonmuş? 60, 50, 50, 50. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir 11 çevirmeyle başlayalım. Tekrar hatırlatmasın. İnşallah direkt verir. Hepsini alamayız ama bir iki tane almayı düşünüyorum. Bakalım ne verdi? Bir tane verdi. Bitmişiz. Bitmişiz kardeşim. Bir tane alırsam şükredeceğim. Bayağı zor bir etkinlik. Öyle başta iki tane falan dedik, bir an gaza geldik ama çok sıkıntı ya. Direkt vermez mi acaba? Bakayım ne verdi? Tek verdi. Yuh. 60 ile 179'u çarpın arkadaşlar. O kadar elması bir tane mi geliyor yani? Sıkıntı ver. Beşli ver artık, gözünü seveyim ya. Bittik. Bir 11 çevirme. Gel gel gel, direkt kanunsuzu ver be. Bu etkinliklerde de hiç direkt kıyafeti vermedi bana. Hep jetonlarla aldım. Bilmiyorum size çıktı mı hiç öyle? Çıktıysa yazın bakayım yorumlara. Evet, gördüğünüz gibi direkt kıyafeti verme ihtimali bayağı bir düşük. Bütün elmasları burada bitireceğiz. Öyle hissediyorum. Ver şu kıyafeti artık. Yapma gözünü seveyim ya. Gel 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 gel. Direkt kıyafet. Bu nedir be? Daha 10 tane oldu. Oha. Daha 5'te birini aldık. Şaka mısın sen? Beşli falan da gelmiyor yalnız. 12 oldu. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı arkadaşlar. Bir şeyler geliyor. Ne oldu? 4 tane verdi. Bayağı yalnız elmasımız gitti ya. Bir 179 elmas daha. Ver kardeşim şu kıyafeti direkt ver. Allah'ım ya. Bakayım ne geldi. Çok kötü, çok kötü. Gerçekten çok kötü.
Yani direkt kıyafet vermezse büyük ayıp eder. Buradan 4 geldi. Bak 10 numara 5 yıldız geliyor arkadaşlar. En az 5 tane jeton var bu kutuda. Ver hadi. Tak 5'li geldi. Bak. Ver 5'liyi. Ver 5'liyi. Tamam tekli. Bir 11 çevirme daha. Ver hadi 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 kıyafeti ver. Allah'ım ya Rabbim bu bitirdi bizi ya. Gözünü seveyim. 5, 6, 7 tamam bu iyiydi bak. Bu iyiydi. Yok mu bir tek seferde 15 tane vermesi? Allah'ım 4. 2. Gitti elmaslar. Elmaslar bitti. Yine bir tane verdi. Allah'ım ya Rabbim. Ver şu kıyafet ya. Bak konuşamıyorum arkadaşlar. Niye bu kadar zor bu ya? Kırmızılı 60, diğerleri 50. 43, 179 elmasa bir tane geliyor. Bu nedir ya? Bir 11 çevirme daha. Bir 11 çevirme. Gel hadi. Gözünü seveyim. 48 oldu. Direkt şu kıyafeti versen şaşırırdım zaten. 53 oldu. Neyse 60 yapalım. Kırmızıyı alalım. Part 2'sini çekeriz bunun. Bütün elması burada harcayacağım ya. 4 tane lazım. Şimdi 5'li verir. Bak. Hadi. Aa, tam 60 oldu. Güzel. Hemen buradan bir takas ede gidelim. Gördüğünüz gibi keşke bu yeşili alsaydım ya. Kendime alamamıştım bunu. Aga be. Neyse kırmızıyı aldık. Kuşanalım hemen. Bunların hepsini istiyorum da sarılıyı da alabilirim ama. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.